Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber um, arkadaşlar şey nasıl kapak fotoğrafı yapıyorum şey yapacağız. Bu cihazdaki fotoğrafı yapacağız. Arkadaşlar bu arada ben bunu bir önceki videomuzda yapmıştım. Ben gördüğünüz yani ben niye kardeşimin daha yüzünü kapatıyorsam. Ben de böyle bir akıl var işte, ne yapayım. Neyse tamam. Ee, arkadaşlar şimdi ben bu kuş resmini önceden yapmıştım. Şu, şu kuş resmini ben yapıyordum ki video birdenbire kendiliğinden kapandı. Neyse tamam şimdi. Ee, bunu göre basıyorum ben. Çünkü arkadaşlar ben acaba tamam şu. Ben bunu babama söylemişim kesin ve net asla silmiyor. Tamam. Arkadaşlar bir saniye. Nerede şey foto ekleye basıyorum. Arkadaşlar bu arada ben şöyle bir deney yapıyorum. Acaba olacak mı? Yok olmadı arkadaşlar. Sizler bunu denemeyin. Şimdi yeniden baştan arkadaşlar bu kuşun resmini telefona yüklüyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk önce PicsArt olmalı ve Background Ung diye bir uygulama var. O olmalı. Yes'e basıyorum. Ve tamam arkadaşlar. Yüklendi mi telefona bilmiyorum. Save ne demek onu da bilmiyorum. Yüklendi. Reklam boş bir reklam arkadaşlar. Siz bu reklam şey yapmayın. Zaten dondu. Arkadaşlar yüklemişiz. Şimdi PicsArt'a geri geliyoruz. Foto ekleye basıyorum. Bunu ekliyorum ve ekleye basıyorum. İşte arkadaşlar kuşumuzun resmi buraya canlı olarak geliyor. Git sen de şuraya. Tamam. Kuşumuzun resmi canlı olarak geliyor arkadaşlar. Tabii kuş ne alaka bilmiyorum. Ben önceden hazırlık yapmadığım için hemen iki dakikada kuş koyayım dedim. Çıkartma koyalım mı bilmiyorum onu da. Neyse bir dakika ya, şu çok tatlı durdu. Şuraya şunu koyalım. Şuraya.
Ay bir saniye arkadaşlar, bir şey bakacağım. Aa, çok yakıştı. <laughs> Çok yakıştı arkadaşlar. Bir saniye ya. Şu saçı kaldır, başka saç koyacağım. Araya saç yazalım. Saçın İngilizcesini bilmediğim için çeviriden yazacağım. Saç. Siz de böyle yapabilirsiniz. Tamam. Araya bastık. Şimdi saç olarak ay. Üsttekilerin altına sıçacağım şundan. Şunu ne biçim koymuşlarsa artık, niye koydular, nasıl koydular, niçin koydular artık bilmiyorum. Çok yakıştı. Bir saniye arkadaşlar. Ay ne oluyor, bir saniye telefon buglandı. Saç. <laughs> Çok yakıştı. Şaka maka çok yakıştı. Bir saniye ya. Bir bu üstten topuzu denesin hele. Git bakayım sen şuradan. Üstten topuzu denesin. Bir saniye. Oo. Ay yakıyorsun. Tamam, çok güzel oldu. <laughs> Tabii ki de arkadaşlar bu saç hiç yakışmadı ya. Başka bir tane saç koyacağım. Ay çok tatlı. Bir saniye. Bir saniye şunu bir yerleştireyim şuraya. Ay çok yakıştı. Bu kalsın arkadaşlar. Şimdi bunu siliyorum. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan çıkıyorum ve arkadaşlar şuradaki metin yazısına tıklıyorum. Metin tıkladık ve buraya şey yazıyorum. Nasıl? Siz istediğinizi yazabilirsiniz. Ben video konusu olarak bunu yazıyorum. Nasıl kapak fotoğrafı yapıyorum. Yapıyorum. Tamam. Sonra arkadaşlar bir dakika. Nasıl kapak fotoğrafı yapıyorum. Tamam. Şimdi bunu böyle buraya koyduk. <laughs> Saça bakmaktan kendimi alamıyorum. Tamam. Bir dakika ya, burası da arka plan, neyse tamam. Ee, şimdi nasıl kapak fotoğrafı yapıyorum koyduk. Şimdi azıcık daha süsleyelim.
Ay bir saniye ya, neye tıkladığımı bilmiyorum. Ay bu ayak ne? Şu çevre yıl ne oluyor lan? Başı. Yılbaşı yazdım. Tamam şimdi arkadaşlar bu arada herkes mutlu Noeller. iki bin yirmi bir ne alaka alaka yılbaşı yazdım. Bir dakika bir Türkçe yazayım. Yıl, yılbaşı. Çılgın ben, çılgın ben, yılbaşı kutlayacağım. Erkek sokakta kutlarken ben evde izleyeceğim. Hey çılgın ben, çılgın ben, yılbaşı kutlayacağım. Herkes sokakta kutlarken ben. iki bin yirmi dört değil, iki bin yirmi dört değil ya, iki bin yirmi beş bir saniye. Şu iki bin yirmi beş tamam. Hiçbir sonuç bulunamıyor. iki bin yirmi üç ne alaka? Uy bir saniye. Şöyle şunu bir takayım. Oo, çok yakıştı. <laughs> Bir dakika ya. Yok hiç yakışmadı. Ama ben yine de şunu alayım. Yok yok şunu değildi ya. Şuydu, evet evet. Böyle arkadaşlar ben böyle küçük süsler de koyuyorum. Çok küçük yapalım şöyle şunu. Bayağı küçük yapalım. Ay ne oluyor anasını? Tamam arkadaşlar şimdi e, ben ne koyayım? Bir saniye şöyle. Çılgın ben, çılgın ben. <laughs> Kutlayacağım. Herkes sokakta. Ya bu ne ya? Arkadaşlar valla benim telefon kafayı yemiş. Tamam arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Ben böyle bir kapak fotoğrafı yaptım. Siz isterseniz başka tür kapak fotoğrafları da yapabilirsiniz. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın. Hepinize de mutlu Noeller. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.